Bursada bugünden herkese merhaba. Mahallemde Neler Oluyor programında bu hafta Bursa'nın en eski mahallelerinden birine geldik. Bursa'nın sur dışına çıkmış ilk mahallesine geldik. Orhanbey mahallesindeyiz. Mahalle muhtarına, esnafa, vatandaşa soracağız. Bakalım Orhanbey mahallesinde neler oluyor? Hep birlikte izliyoruz.
Ben mahallemden biraz bahsetmek istiyorum. Mahallemizin kuruluşu epey eski bir e, zamana denk geliyor. İkinci padişahımız Orhan Gazi'nin Orhan Camii'nin inşası ile birlikte mahallenin çevresinde yerleşim başlıyor. İlk defa Hisar'ın dışına çıkış yapıyorlar. Böylelikle mahalle bu çerçevede kurulmuş oluyor. Mahallemizde yaşayan nüfus sayısı az olmasına rağmen tarihi ve turistik bir özelliğe sahip olan bir sürü bina olduğu için yurt içinden, yurt dışından gelen binlerce turistimizi ağırladığımız, günlük nüfus aksının yüksek olduğu, ticaret potansiyelinin yüksek olduğu bir mahallede yer alıyoruz. Altyapı sorunlarımız çok büyük olasılıklarla çözülmüş durumda. Eski bir mahalle, yerleşimi oturuşmuş bir mahalle. Ama tabii ufak tefek dokunuşlar yapmak gerekiyor. Bizler de e, muhtar olduktan sonra ufak tefek dokunuşlar da gerçekleştirdik. Bunların bir kısmı e, mesela merdivenlerde korkuluk yoktu. Bunları yaptırdık. E, yeşil alanların bakımı biraz kötüydü. Onların çevre düzenlemelerini sağladık. Binalara e, geri dönüşüm kutuları, pil toplama kutuları, atık ampul kutularını yerleştirerek çevreci bir yaklaşımla bu çalışmaları gerçekleştirme yoluna gittik. Bu konuda bize Osman Gazi Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi desteklerini sağladılar. Fakat bazı yollarımızın yapımı için girişimlerde bulunduk. Örneğin Gümüşçeken Caddesi ve Taşkapı Caddesi sokakları. Bunları programa almalarına rağmen bu dönemde herhalde yetişmeyecek. Umarım önümüzdeki dönemde bunların da üst yapı çalışmalarını daha güzel bir şekilde yaparsak vatandaşımıza daha iyi bir hizmet etmiş olacağız. Bölgemizde bir de e, okul sorunu vardı. Bizim e, mahallemizin çocuklarını uzak bir ilkokula ve ortaokula gönderiyorlardı. Bundan önceki Zafer e, Bey, Kaymak, Osman Gazi Kaymakamımız Zafer Bey'in girişimleri neticesinde bizlerin talepleri doğrultusunda İlçe Milli Eğitim'den bunu düzelttik. Şu anda ilkokul ve ortaokula giden evlatlarımız e, mahallemize en yakın olan Orhan Kara İlkokulu ve Mithatpaşa Ortaokulu'na gitmekteler. Bu da vatandaşlara vermiş olduğumuz bir hizmetin e, güzel bir yansıması oldu. Ayrıca yine bir yedi mahallemizde bir ilkokul yok.
Bunlar Nalbantoğlu, Orhanbey, Hoca Alizade, Kayan, e, İbrahim Paşa, Alaca Mescit e, ve Maksem'in alt kısmındaki öğrencilerimizin gidebileceği bir ilkokul yok. Bunların hepsi Orhan Kara İlkokulu'na gidiyorlar ve bu okulda çok büyük bir e, sınıflarda e, yoğunluk söz konusu oluyor. Bunun önüne geçmek için de e, vakıflar mülkiyetinde yer alan Fransız Kilisesi'nin arka tarafında daha önce Olgunlaşma Enstitüsü öğrencilerinin yurt olarak kullandığı ve yıkılmış olan bir binanın mevcut alanına bin iki yüz seksen metrekare yüz ölçümlü bir alana buraya okul yapma girişiminde, teşebbüsünde bulunduk yedi muhtar arkadaşımızla birlikte. iki bin yirmi bir yılından beri bu çalışmamız devam ediyor. Oldukça e, mesafe aldık. Yeni gelen valimiz sağ olsun, Bursa valimiz Mahmut Bey'in sonsuz girişimleriyle kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Epey mesafe aldık. Umarım önümüzdeki dönemde buraya bir ilkokul kazandırmış olacağız ve böylelikle e, yoğunluğu, diğer okuldaki yoğunluğu hafifleteceğiz ve bir okul kazandırmış olmanın mutluluğunu yaşayacağız yedi muhtar arkadaşımızla birlikte. Bu esnada e, güvenlik sorunumuz çok şükür yok. Emniyet teşkilatı bu konuda hassas davranıyor. Ama maalesef üzülerek söylemek, belirtmek isterim ki e, uyuşturucu madde kullanımı minimum do indirilmiş olsa da yine e, olumsuz şeyler söz konusu. Umarım bunları da en kısa sürede e, çözüme kavuşturacağız. E, böylelikle yeni dönemde inşallah daha iyi çalışmalar gerçekleştirmiş olacağımız inancındayım. Yani e, tabii ki ticaret bölgesinde esnafımız e, daha çok mal satma imkanına, ticaret yap, yapma imkanına kavuşuyor. Bölgeye gelen e, tarihi, turistik gezi amaçlı gelenler buralarda hediyelik eşyalar olsun, özellikle kesen şekeri, Bursa'nın biliyorsunuz, veya e, bir pideli köfte yeme, bir İskender kebap yeme gibi e, faaliyetlerde bulunuyorlar. Bunlar da bölge esnafına e, bir katkı sağlamış oluyor. Ben e, biliyorum ki cumartesi pazar günleri çevre illerden gelip de İskender kebap yemek için, sırf İskender kebap yemek için gelenler var. Gıda, gastronomi turizmine de e, mahallemiz hizmet etmiş oluyor bu şekilde.
E, en çok ihtiyacı olan otopark sıkıntısı var. Otopark yapılmalı. Yani o şu anda tek sıkıntı şu anda o. Buralar hep eski tarihi yerler. Ama tek sıkıntısı dediğim gibi otopark sıkıntısı. Yani onu da tabii büyükşehir, ancak büyükşehir çözer. Büyükşehir e, otopark alanı açmalı, yapmalı. Çünkü Ulu Cami'ye dışarıdan Bursa'nın ilçesi olsun, illerden, dışarıki illerden Ulu Cami'ye, kapalı çarşıya gezmeye gelen Bir dünya insan var.
Evet.
Ve bu da hep sıkıntı oluyor otoparkta. Bir tane Bursa katlı otoparkımız var. O da zaten cumartesi saat iki olduğu zaman doluyor. Buralar her taraf kuyruk oluyor.
Bursa'nın en ekabir yeridir. Çok eski. Nalbatoğlu Mahallesi dendiği zaman yani imreniyordu herkes. Fakat şu anda bu mahallenin taşınanlar, yeni taşınanlar, oradan gelme, buradan gelme, dışarıdan gelme. Yani mahallenin huzuru da gitti. Mesela bakın, burası o kadar güzeldi, oralar güzeldi. Hepsi harabe oldu. Mahalleye hiçbir katkıları yok gelenlerin. Yabancı geliyor, arabaları bırakıyorlar, gidiyorlar. Ulu Cami'ye yarım saat sonra geliyoruz diye. Artık burası ne oluyor biliyor musun? Otopark gibi oluyor. Yani otoparka çekmiyor. Yani hiçbir katkıları yok.
Öncelikle trafiğe açılmasını istiyoruz mahallenin. Yani ona bir çözüm. Artı bir ara direkler kaldırıp yer altından döşenecekti kablolar. Onlar öyle kaldı. Yer, hatta yerler hazırlandı. Yer altını döşenmek için küpler döşendi. Ama yer altından döşenmedi. Kablolar döşenmedi. O yüzden e, elektrik hatları eski ve sürekli voltajımız dengesiz bir şekilde. Birden yükseliyor, birden düşüyor. En azından elektrik hatlarının yenilenmesini onu istiyoruz.
En sevdiğimiz yerlerden bir tanesi. Alışveriş merkezi burada, pazar burada. Her şeyi bulabiliyorsun. Biz Nilüfer Esentepe'de oturuyoruz. Bugün bankada işlerim vardı, çarşıda işlerim vardı. Her zaman buraya geliyoruz yani açıkçası. Vallahi iki üç günde bir geliyorum.